Herkese merhabalar. Bugünkü derinlemesine incelememizde Kur'an'dan Saffat Suresine bakıyoruz. Özellikle 50 ile 62. ayetlere.
Evet.
Bu ayetler cennette geçtiği tasvir edilen bir sohbeti anlatıyor. Ama aslında hepimizin yani inanç, şüphe, ilahi yardım gibi hayatın amacı gibi konuları düşünmesine yol açıyor.
Aynen öyle.
Amacımız da bu, yani hem ayetlerdeki o temsili anlatımı biraz aralamak, Kur'an'ın mesajını daha iyi kavramanıza yardımcı olmak, hem de kendi hayatınızdaki seçimler üzerine, ilişkileriniz, hedefleriniz üzerine düşünmek için bir zemin hazırlamak.
Çok güzel bir çerçeve. Elimizdeki kaynaklar da zaten bu ayetlere dair farklı yorumları, tefsirleri içeriyor. Biz de bunları harmanlayıp sunmaya çalışacağız.
Harika. Başlamadan hemen önce o klasik hatırlatmamızı yapalım. Eğer yayınlarımızı takip ediyor, beğeniyorsanız bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bu bize daha fazla içerik üretmek için motivasyon oluyor.
Kesinlikle. Destekler önemli.
Şimdi konuya girelim. Ayetler bizi alıp doğrudan cennette bir meclise götürüyor. Böyle karşılıklı tahtlarda oturan huzurlu insanlar.
Evet, o tasvir çok canlı.
Kaynaklarımız diyor ki bunlar önceki ayetlerde geçen muhlas kullar, yani samimi, içten arınmış kişiler. İçlerinden biri de dünyadan bir anısını ama çok önemli bir konuşmayı anlatmaya başlıyor. Daha başlangıç bile düşündürücü, değil mi? Nasıl bir ruh hali acaba o?
Kesinlikle. Bu sadece hani bakın ne güzel yerlerdeyiz demek değil. Daha çok o muhlas olmanın getirdiği bir iç huzur, bir dinginlik hali. Geçmişe dönüp bakabilme, onu yargılamadan değerlendirebilme yetisi aslında. Kaynaklar o kolektif huzur vurgusunu da yapıyor. Yani tek başına bir mutluluk değil de bir arada olmanın getirdiği bir sükunet var. Anıyı anlatan kişinin bahsettiği arkadaş da sıradan biri değil, ayette karin diye geçiyor.
Karin, evet, o kelime dikkat çekici.
Evet, kaynaklar bunu genelde çok çok yakın dost, sırdaş, hatta belki hayat arkadaşı olarak yorumluyor. Yani aralarında öyle yüzeysel bir ilişki yok. Birbirini derinden etkileme potansiyeli olan bir yakınlık bu.
Anladım.
Bu yakınlık detayı önemli çünkü birazdan duyacağımız o diyalog neden bu kadar etkili, neden bu kadar sarsıcı olmuş bunu anlamamızı sağlıyor.
Bu karin meselesi hakikaten önemli o zaman. Düşününce hepimizin hayatında böyle yakın, bizi etkileyen, iyiye ya da kötüye çekebilen insanlar var.
Maalesef ya da neyse ki.
<laughs> Peki bu kadar yakın arkadaşı dünyadayken ne sormuş bu cennetteki dosta? Ayetlerdeki soru çok net. Sen gerçekten inananlardan mısın?
Direkt.
Direkt yani. Yani biz ölüp toprak ve kemik yığını olduktan sonra yeniden diriltilip yaptıklarımızın karşılığını mı göreceğiz? Bu bayağı temelden bir sorgulama, inancın köküne dair bir meydan okuma adeta. Sadece ahireti inkar mı var burada, yoksa başka bir şey mi seziyoruz? Daha derin bir umutsuzluk belki.
İlk bakışta evet, doğrudan ahiret inancına, yeniden dirilişe yönelik bir şüphe gibi görünüyor. Ama kaynaklarımız bu ifadenin potansiyel olarak daha geniş yorumlanabileceğini de söylüyor.
Nasıl yani?
Şöyle, toprak ve kemik olduktan sonra ifadesi sadece o bildiğimiz fiziksel ölüm sonrasını mı anlatıyor, yoksa daha mecazi olabilir mi? Mesela bazı yorumcular diyor ki bu herhangi bir büyük çöküş sonrası için de geçerli olabilir. Ahlaki bir çöküş, psikolojik bir yıkım, hatta toplumsal bir dağılma.
Ha, anladım. Yani bu enkazdan bir daha bir şey çıkar mı gibi bir soru aslında.
Aynen öyle. Yeniden ayağa kalkmak, tekrar düzenli medeni bir yaşama dönmek mümkün mü sorusu, ayette geçen o medunun kelimesi, yani karşılık görecek miyiz ifadesinin kökü de ilginç. Medeniyet, düzen, yasa, karşılık hepsiyle bağlantılı.
O zaman soru şöyle de okunabilir. Bu dağılmış, çürümüş halimizden sonra tekrar bir düzen kurabilir miyiz? Yaptıklarımızın bir sonucu, bir karşılığı olacak mı gerçekten?
Tam olarak bu. Bu arkadaş sanki şey felsefesinde. Bir şey bitti mi, bitmiştir, geri dönüşü yok. İster fiziksel ölüm olsun, ister umutların bitişi, ister toplumsal çöküş. Hiçbir tür dirilişe, yani işlerin düzelebileceğine veya eylemlerin bir hesabı olduğuna inanmıyor gibi.
Bu inançsızlık tabii hayat tarzını da etkilemiştir o zaman.
Doğal olarak, çünkü yaptıklarının nihai bir sonucu, bir karşılığı olduğuna inanmıyorsan daha farklı yaşarsın, değil mi?
Doğru. Bu yorum hakikaten ayetin sadece ahiretle değil, bu dünyadaki umutla, umutsuzlukla, çöküş ve yeniden başlangıçlarla da ilgili olabileceğini düşündürüyor. İnsanın en dipteyken bile bir çıkış var mı sorusuyla da bağlantılı sanki.
Kesinlikle. Çok katmanlı bir ifade aslında.
Peki bu şüpheci arkadaşın meydan okuması karşısında cennetteki dost ne yapıyor? Ayetler bizi nereye götürüyor sonra?
Cennetteki dost bu diyaloğu hatırlayınca doğal olarak arkadaşının şu anki halini merak ediyor, bakmak istiyor. Kaynaklara göre arkadaşını Cahim'in, yani o cehennem ateşinin tam ortasında görüyor.
Oo, sert bir manzara.
Evet ve o manzarayı görünce söylediği sözler de çok çarpıcı. Allah'a yemin ederim ki az kalsın sen beni de mahvedecektin.
Vay be.
Eğer Rabbimin nimeti olmasaydı, şimdi ben de senin gibi oraya getirilenlerden olurdum.
Burada hem böyle kıl payı kurtulmuş olmanın bir idraki var hem de derin bir şükran ifadesi. Az kalsın sen beni de mahvedecektin. Bu cümle çok güçlü. O karenin yakın ilişkinin etkisini ne kadar net gösteriyor.
Aynen, ne kadar belirleyici olabiliyor ilişkiler.
Peki bu cehennemin ortasında görme hali ve Rabbimin nimeti olmasaydı ben de orada olurdum ifadesi. Bunu nasıl anlamalıyız? Klasik yorumlar genelde cennet ehli cehennemdekileri görüyor diye anlıyor sanırım. Kaynaklarınız daha farklı bir şey söylüyor mu?
Evet, o klasik yorum var tabii ve önemli bir ibret tarafı da var bunun. Ama bazı kaynaklar meseleyi biraz daha, nasıl desem, içselleştirerek ele alıyor.
Nasıl yani?
Şöyle, muhlas olan kişi, arkadaşına baktığında gördüğü şey sadece dışarıdan verilen bir ceza değil aslında. Aynı zamanda arkadaşının kendi inançsızlığıyla, kendi umutsuzluğuyla, kendi eylemleriyle kendi ateşini hazırlamış olması. Kendi azap ortamını yaratmış olması.
Ha, yani kendi düşen ağlamaz gibi bir durum mu?
Biraz öyle ama daha derin. Tıpkı kendisinin doğru seçimler ve Allah'ın lütfuyla kendi huzur ortamını, yani cennetini inşa etmesi gibi, arkadaşı da yanlış tercihlerle kendi yıkımını, kendi cehennemini hazırlamış. Bu fikir vurgulanıyor.
İlginç.
Hatta bazı kaynaklarda geçen azap onları kuşatmıştır fakat onlar farkında değillerdir gibi ifadeler var. Bu da şuna işaret ediyor olabilir. Kişi içinde bulunduğu o kötü durumun kendi eseri olduğunun farkında bile olmayabilir.
Vahim bir durum.
Çok. Çünkü dirilişe, yani bir dönüşüme, bir sonuçla yüzleşmeye inanmadığı için onu öldüren şey neyse, fiziksel ölüm mü, manevi çöküş mü, umutsuzluk mu, onun pençesinden çıkamıyor. O durumda kalıp gidiyor. Belki farkında olsa bir çırpınacak, bir yol arayacak.
Bu kendi ateşini hazırlama fikri cidden etkileyici. Yani kaderimiz biraz da kendi ellerimizde, kendi inanç ve eylemlerimizle şekilleniyor gibi bir anlam çıkıyor.
Aynen öyle.
Peki burada kilit rol oynayan Rabbimin nimeti ne o zaman? Cennetteki dost kurtuluşunu direkt buna bağlıyor. Bu nimet soyut bir şey mi sadece yoksa daha elle tutulur karşılıkları var mı? Kaynaklar ne diyor bu konuda? Özellikle o eğer o nimet olmasaydı ben de orada olurdum demesi sanki aktif bir koruma var gibi hissettiriyor.
Çok çok yerinde bir soru. Kaynaklarımız nimet derken, evet genelde akla ilk gelen yiyecek içecek gibi maddi şeyler ama burada asıl vurgu onlarda değil. Asıl nimetler daha manevi ve işlevsel destekler olarak görülüyor.
Mesela?
Birincisi ve belki en önemlisi, iman ve hidayet. Yani Allah'ın kişiye doğru yolu göstermesi, hakikati anlama, kabul etme yeteneği vermesi, imanı sevdirip kalbinde süslemesi. Kaynaklarda Hucurat Suresindeki o ayete çok atıf yapılır. Allah size imanı sevdirdi ve onu kalplerinizde süsledi.
İmanın kendisi başlı başına büyük bir nimet, bir lütuf. İnsana anlam veriyor, dayanma gücü veriyor.
Evet, bu çok temel.
İkincisi, ilahi yasalar. Yani sünnetullah dediğimiz şey. Allah'ın evrene, hayata koyduğu değişmez kurallar, prensipler. Bunlar da birer nimet aslında.
Nasıl yani? Yasalar nasıl nimet oluyor?
Şöyle düşünün, dürüst olmanın uzun vadede güven getirmesi bir yasa. Çalışmanın bir karşılığının olması bir yasa. Bu yasalara uyduğunuzda aslında bu nimet sisteminden faydalanmış oluyorsunuz. Yani nimet burada böyle gökten zembille inen keyfi bir şey değil, sistemin işleyişini fark edip ona göre yaşamanın doğal bir sonucu. Kişi bu yasalara uyduğu için o yasanın getirdiği olumlu sonuçtan, yani nimetten yararlanmış oluyor.
Ha, anladım. Sistemin kendisi bir nimet, yani ona uymak da o nimetten faydalanmak. Mantıklı.
Aynen. Üçüncüsü de korunma. Bu da çok ilginç. Kaynaklar özellikle Yusuf Peygamber kıssasına atıfta bulunuyor burada.
Hangi açıdan?
Kişi tam yanlışa düşecekken böyle kritik bir anda Allah'ın ona bir burhan göstermesi. Yani açık bir delil, bir uyarı işareti, belki bir vicdan sesi, onu kötülükten alıkoyan bir şey. Bu da o nimetin bir parçası. Ayette Yusuf için ne deniyordu? Rabbinin burhanını görmeseydi o da meyledecekti. İşte biz ondan kötülüğü uzaklaştırmak için böyle yaptık. Çünkü o bizim ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı.
Demek ki muhlas olmak hem kişinin kendi çabası hem de bu ilahi desteklerin birleşimi.
Tam olarak öyle. O cennetteki dost da belki tam arkadaşının o olumsuz, şüpheci etkisine kapılacakken, işte böyle bir ilahi yardım, bir içgörü, doğruyu gösteren bir işaret sayesinde yoldan çıkmaktan kurtulmuş olabilir. O nimet bu yani.
Anlıyorum. Yani nimet dediğimiz şey öyle pasifçe beklenen bir şey değil. Bir farkındalık, iman, sisteme uyum, sünnetullah ve kritik anlarda gelen bir destek, korunma. Bunların bir bütünü adeta ve kişinin kendi iradesini de dışlamıyor bu anlayış.
Kesinlikle. İrade ve çaba da işin içinde.
Peki, buradan sonra ayetler nasıl devam ediyor? Cennetteki dostun konuşması sürüyor mu?
Evet, sürüyor. Ulaştığı bu hali, bu huzurlu ve güvenli durumu teyit eder gibi bir sorgulama daha yapıyor. Sanki hem kendi anlıyor hem de etrafındakilere ilan ediyor gibi. Şimdi biz ilk ölümümüzden başka bir daha ölmeyecek ve bir daha azaba uğratılmayacak mıyız?
Bir rahatlama ifadesi gibi.
Aynen. Ve bu sorunun hemen ardından da sonucu bağlıyor.
İşte bu gerçekten büyük başarıdır El-Fevzül Azim diyor. Çok net.
Büyük başarı.
Ve hemen peşinden de bir çağrı. Çalışanlar işte böylesi bir başarı için çalışsınlar.
İlk ölümümüzden başka ölmeyecek miyiz ifadesi de ilginç geldi bana. Ölümü sanki tek seferlik bir olay değil de bir süreç, bir aşama gibi görüyor.
Evet, o ifade üzerinde de duruyor kaynaklar.
Ve asıl büyük başarı olarak da bu nihai kurtuluşu, bu kalıcı huzuru tanımlıyor. Peki bu fevzül azim, yani büyük başarı tam olarak ne? Ve çalışanlar bunun için nasıl çalışmalı? Yani günümüzdeki o kariyer, para, statü odaklı başarı anlayışından farklı bir şeye mi işaret ediyor burası?
Kesinlikle farklı bir yere işaret ediyor. Günümüzün o popüler başarı tariflerinden çok daha derin. Kaynaklarımız bu son ayetlerdeki kavramları genelde şöyle açıyor. Birincisi, o ölüm ve yaşam döngüsü meselesi. İlk ölüm ifadesi veya Kur'an'ın başka yerlerindeki iki ölüm iki diriliş gibi ifadeler, bunlar ölümün mutlak bir son olmadığını gösteriyor, bir dönüşüm, bir halden başka bir hale geçiş olduğunu ima ediyor. Hatta bazı yorumcular daha da ileri gidip diyor ki, biyolojik olarak hücrelerimiz nasıl sürekli ölüp yenileniyorsa, ölüm ve diriliş aslında hayatın içinde sürekli devam eden bir yasa. Biz şu anda bile mikro düzeyde bunu yaşıyoruz.
Vay, bu ilginç bir bakış açısı.
Bu bakış açısı ölümü o korkulan nihai yok oluş olmaktan çıkarıyor, yaşam sürecinin doğal bir parçası haline getiriyor. Hayat ve ölüm birbirini tamamlayan iki gerçeklik gibi.
İkincisi neydi?
İkincisi, hesap verilebilirlik bilinci. Hani ayetlerin başındaki o şüpheci arkadaş bunu reddediyordu ya.
Evet, karşılık mı göreceğiz diyordu.
İşte burada o teyit ediliyor. Yaşam dediğimiz şey, eylemlerimizin sonuçlarıyla yüzleşeceğimiz bir devamlılık içinde. Bu dünyada yaptıklarımızın bir karşılığı olacak. Bu bilinç çok önemli.
Neden önemli?
Kaynaklar diyor ki, bu bilinç insanı daha sorumlu yapar. Daha dikkatli, daha anlamlı yaşamaya yöneltir. Öyle sadece basitçe sevap biriktireyim ya da birileri bana şefaat eder kurtulurum gibi pasif beklentilerden uzaklaştırır. Bir yorumda geçen şu ifade çok çarpıcıydı. Şu an ne yaşıyorsanız bir benzerini gelecekte yaşayacaksınız. Yani bugünkü eylemlerin, inançların, ilişkilerin geleceğini doğrudan şekillendiriyor.
Bu çok güçlü bir mesaj. Bugünü düzeltmek lazım yani.
Aynen öyle. Üçüncüsü de asıl hedef, Fevzül Azim. Yani gerçek büyük başarı ne? Ayetler ve yorumlar çok net. Bu, gelip geçici dünyevi kazanımlar değil.
Yani o kaynaklardaki eleştirilerdeki gibi daha lüks araba, daha büyük ev, daha yüksek statü, bunlar değil asıl başarı.
Elbette bunlar hayatta olabilir, hedeflenebilir ama ayetin işaret ettiği en büyük başarı bu değil.
Asıl fevzül azim, o başta bahsettiğimiz muhlas kulun ulaştığı hal. Yani Allah'ın sistemiyle uyumlu, samimi, ihlas sahibi, anlamlı, iç huzuruna sahip bir varoluş biçimi. Kalıcı olan başarı bu.
Anladım. Kalıcılık ve anlam vurgusu var.
Kesinlikle. Ve son olarak çalışmak, amel. Peki ne için çalışmalı? Ayet diyor ki bunun misli için. Yani bu tarif edilen büyük başarıyı hedefleyerek çalışmalı insan.
Peki bu nasıl bir çalışma? Ne anlama geliyor bu?
Bu şu anlama geliyor. Ölümü ve yaptıklarının sonuçlarını, hesap gününü hep akılda tutarak yaşamak. Dürüstçe, samimiyetle, gösteriş yapmadan, ilkelere, değerlere bağlı kalarak çabalamak. Hani kaynaklarda bir Hasan abi örneği veriliyordu ya, dürüst esnaf.
Evet, hatırladım.
İşte onun gibi işini hakkıyla yapan, aldatmayan, prensipli duran insan modeli. Çalışmanın amacı sadece daha çok para kazanmak değil, bu muhlas olma halini yansıtan karakterli, anlamlı bir hayat kurmak olmalı.
Gerçekten de başarıya ve çalışmaya bambaşka bir boyut katıyor bu ayetler ve yorumlar. Şöyle bir toparlayacak olursak o zaman bugün Saffat Suresinin bu bölümü üzerinden inançla şüphe arasındaki o hassas dengeyi konuştuk.
Evet.
Hayatımızdaki yakın ilişkilerin, o karinlerin bizi nasıl etkileyebildiğini gördük. Kendi sonumuzu aslında kendi seçimlerimizle nasıl hazırlayabildiğimizi, o kendi ateşini yakma metaforunu konuştuk.
Çok doğru.
Ve Allah'ın nimetinin de sadece maddi şeylerden ibaret olmadığını, asıl olarak doğru yolu bulma rehberliği, o ilahi yasalara uyum ve manevi bir korunma olduğunu anladık.
Evet ve belki de en vurucu mesaj şuydu. Gerçek başarının yani Fevzil Azim'in o geçici dünyalık hedeflerin çok ötesinde bir şey olduğunu fark etmek. Samimiyetle, yani ihlasla, bilinçle ve eylemlerimizin sonuçlarını düşünerek yaşanan anlamlı bir hayat bu.
Ve çalışanların da asıl bu hedef için çabalaması gerektiği.
Aynen öyle. Kaynaklarımızın da altını çizdiği gibi bu ayetler bizi adeta bugünkü hayatımızı ertelememeye çağırıyor. Yarın yaparım demeden hemen şimdi anlamlı kılmaya. Çünkü bu ayetlerde anlatılan sistem bir nevi ne ekersen onu biçersin sistemi ve bu ekme biçme işi öyle sadece ahirette değil, şimdiden başlıyor.
Çok net bir mesaj. O halde dinleyicilerimize de kapanışta şöyle bir düşünce sorusu bırakalım mı? O kaynaklardaki bugün ne yaşıyorsanız bir benzerini zaten yaşayacaksınız fikri gerçekten önemli.
Evet, çok düşündürücü.
Buradan yola çıkarak bir düşünelim. Şu anki inançlarımızla, günlük koşturmacamızdaki eylemlerimizle, etrafımızdaki o bizi etkileyen karinlerle, gelecekteki o benzer yaşantımızın temellerini nasıl atıyoruz acaba? Hayatımızda bizi iyiye mi yoksa kötüye mi çeken seslere daha çok kulak veriyoruz?
Bu sorular üzerine düşünmek bile başlı başına bir kazanç olabilir.
Kesinlikle. Belki de en pratik ders bu.
Bir sonraki derinlemesine incelememizde yine farklı kaynaklardan yola çıkarak yeni konularla, yeni ufuklarla buluşmayı diliyoruz.
İnşallah.
Ve son olarak eğer bu bölüm hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız YouTube'da videomuzu beğenerek ve tabii kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu destekler bizim için gerçekten çok değerli.
Evet, emeğin karşılığı gibi oluyor.
Desteğinizle bu içerikleri sizlere ulaştırmaya devam edebiliriz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.